Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle daha karşı karşıyayız. Denizli'de deprem meydana geldi. Denizli'de arka arkaya 4 defa deprem oldu. Denizli'nin Pamukkale ilçesinde saat 3.21 geçe 3.9 şiddetinde deprem meydana geldi depremin 5 kilometre derinlikte gerçekleştiği dile getirildi Afat ve Kandili tarafından. 3.46 geçe bir deprem daha meydana geldi Denizli'de. Bunun ise 7 kilometre derinlikte gerçekleştiği açıklandı Afat ve Kandili tarafından. Gece saat 4.33 geçe yine bir deprem meydana geldi. 4.3 büyüklüğündeki depremin 2 kilometre derinlikte gerçekleştiği açıklandı Afat ve Kandili tarafından. Sabah saatlerinde 6.32 geçe ise 3.3 şiddetinde Denizli Pamukkale'de yerin 7 kilometre derinliğinde tekrar bir daha deprem meydana geldiği açıklandı. 4 defa deprem oldu arka arkaya Denizli'de maalesef. Bugün AFAD ve Kandilli'nin yaptığı açıklamalara göre maalesef bir günde 5-6 saat içerisinde 4 defa üst üste deprem yaşadı Denizli. Bundan dolayı Denizli'ye, Pamukkale'ye çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ülkemiz deprem ülkesi. Arka arkaya bu denli depremler olabilmekte. Bundan dolayı alabileceğimiz tedbirleri en iyi şekilde almamız gerekmekte. Tekrardan Denizli'ye...